Mahkeme kadıya
70 sente muhtaç bir
Kadayıfın altını kızarmaz.
Gayet rahatız. Lafla çeker.
Bunlardan Adalet Bakanlığı'nı, Dışişleri Bakanlığı'nı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı, Kültür Bakanlığı'nı Sosyal Demokrat Halkçı Partili arkadaşlarımız yürütecektir.
Türkiye'nin dünyada itibarlı bir ülke olarak yeniden yerini alması, gelişen değişen dünyada Türkiye'nin atılımlar yaparak yerini daha ileri götürmesi, bu amaç önümüzde. Bunları yapacak bir hükümet var. O hükümetin üyeleri olarak çalışacağız.
İşimiz zordur. Zor olduğunu bile bile bu işin içine hep beraber girdik. Milletimizin huzuru, refahı için hep beraber çalışmaya başladığımız bugün de bütün arkadaşlarıma tekrar tekrar başarı diliyorum. Hükümetimize başarı diliyorum. Burada iki partinin hükümeti var ama yine tekrarlıyorum. Bu tek hükümettir. Ve bu hükümeti kurduğumuz gibi korumaya, kurduğumuz gibi yaşatmaya, devam ettirmeye, ülkenin hizmetlerini görmeye hep beraber gayret sarf edeceğiz. Şurada gördüğünüz tablo çok demokratik bir tablodur. Nihayet buralara gelinir, buralardan gidilir. Ben buna alışık bir adamım. Ben buraya 7 defa geldim. Bu 7.sidir. 6 defa gittim yani. Onun içindir ki gelip gitme, gelip gitme olayı gayet doğaldır.
Kendileri başlangıçta kamuoyundan kredi istemişlerdir. Ama muhalefet olarak bizim kendilerine kredi açmamız mümkün değildir.
Bize kredi açmamasını da takdirle karşılıyorum. Çünkü kredi açarsa belki tembelleşiriz. Onun içindir ki iktidar, her zaman söylüyorum, yine söylüyorum, her rejimde vardır. Rejimi demokratik yapan muhalefettir, hür muhalefettir, muhalefetin rahatça çalışabilmesidir.